Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, gayet sağlıklısınızdır. Evet, şimdi İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. 1-15 Haziran 2020. Bakalım sevgili İkizler Burcu neler yaşayacaklar arkadaşlar. Bu arada benim videolarımı beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, bunlar kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Genel açılımdır biliyorsunuz. %100 uyumlanamayabilirsiniz. Aşk açılımı yapıyorum. Çünkü yani tarot açılımı yapıyorum, evet, aşk açılımı üzerine. Çünkü genel açılım yaptığım zaman arkadaşlar kolektifteki enerjiler daha çok aşkla, ilişkiyle alakalı soruları olduğu için ister istemez genel açılımda yapsam yine aşka çekiliyorum. Dolayısıyla artık genel açılım yapmayacağım. Sadece özel açılımlarımda isteğiniz üzerine kişisel bakımlarda böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1-15 Haziran sevgili İkizler Burcu <coughs> 2020 tabii ki. Bakalım bu süreç içerisinde neler yaşayacak? Kartlar vesilesiyle istediğiniz, beklediğiniz mesajın size iletilmesine ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Bakalım 1-15 Haziran'da İkizler Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Katina destesinden de yardım alacağım. Şöyle yapalım. Evet. Arkadaşlar özel açılımlar için açıklamalar kısmında bana mesaj atıyorsunuz ama orada WhatsApp numarası var. Oradan WhatsApp'tan yazın. Çünkü YouTube'daki bildirimleri bazen görüyorum, bazen kaçırıyorum. Oraya telefon numaralarınızı yazıyorsunuz. Hiç öyle bir şeye gerek yok. Açıklamalar kısmında zaten her şey mevcut. Bakalım şimdi İkizler Burcu. Oy oy oy. Neler oluyor?
Turan. Bugün Turan günü herhalde. Mida. Evet. İlişkiler karışık. <clears throat> Şöyle ki. Şimdi arkadaşlar. Hali hazırda bir mahkemeniz söz konusu olabilir. Adli bir durum olabilir. Belki hukuksal bir durumla alakalı bir başvurunuz olabilir. Böyle bir durum da söz konusu. Eğer boşanmayla alakalı bir durumunuz da olabilir tabii ki. Eğer böyle bir durumunuz varsa bu durumla alakalı tabii ki kolektife bakıyoruz. Dediğim gibi bütün varyasyonları söylüyorum. Bununla alakalı bir kafa karıştırıcı bir durum var. Bir tilkilik var. Yani bir kurnazlık var. Ya size yapılan bir kurnazlık var bununla alakalı ya da hani şey de olabilir mesela. Atıyorum aslında taraflardan biri boşanmak istemiyordur ama sanki gidip dava açmıştır. Hani blöf yapmıştır ya da işte belki size ders vermek istemiştir filan. Hani böyle bir şey de olabilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Artı bir kurnazlıkla yapılıyor ya da yapılmak isteniyor bu durum. Ya size karşı bu böyle ya da siz sanki bir takım planlarınız var bu konuyla alakalı ve bunu yürürlüğe sokmaya çalışıyorsunuz gibi. Şimdi burada da emek veriliyor. Aynı zamanda yani emek, tabii ki hepimiz her türlü emek veriyoruz ama parayla alakalı da olabilir. Diğer taraftan bu ilişkiyle alakalı çok fazla verici olmuşsunuz. Zaten çok fazla toleranslı olduğunuzu ve bazı şeylerin ortaya çıktığını bu sayede. Hani bazen şöyle yaşarız ya, ne kadar çok değer veririz, veririz bir insana ve o kendini yarış atı sanır ya, hani eşeğe ne kadar <laughs> çok değer verirsen kendini yarış atı sanır. Aynı o mevzudaki gibi bir şey, biri için çok fazla çaba sarf etmişsiniz, çok fazla toleranslı davranmışsınız, emek etmişsiniz ama onun sanki gerçek yüzünü görmüşsünüz. Belki buradaki duruşmayla, mahkemeyle bir alakası da olabilir. Oradaki adli durum aranızda olan bir mevzu da olabilir. Bir şeyler ortaya çıkmış olabilir. Ya da bu durum diğer bir varyasyonda, bu durum ilahi tarafından böyle olması gerektiği için böyle olmuştur. Şimdi burada çok güzel bir yıldız kartımız var ve balık kartıyla gelmiş. Şimdi balık kartı seçeneklerden bahseder. <clears throat> Seçim yapmaktan bahseder. Yıldız zaten sizin hissettiğiniz duyguları, sizin hayatınızı ya da ilişkinizi betimleyen bir durumda. Ve siz bununla alakalı, yani ilişkinizle alakalı, aslında o sevdiğiniz kişiyle alakalı bir seçim yapmak durumunda bırakılmışsınız. Seçim yapmalısınız demiyorum arkadaşlar. Seçim yapmak durumunda bırakılmışsınız. Yani hani seve seve yapmışsınız bunu.
Yani burada bir zorlama var evet ama aynı zamanda isteyerek yapılmış. Çünkü mecbur bırakılmışsınız böyle bir duruma. Şimdi burada bir dişil enerji var. <coughs> Şöyle ki. Şimdi buradaki dişil enerji Dastar ve Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi bir toprak grubu dişil enerjiyi anlatır. Boğa, Başak ve Oğlak burçlarından birisi olabilirsiniz ya da hayatınızdaki dişil enerji ya da işte diğer bir şahıs. Çünkü burada bir kadın enerjisi daha var. Eğer beni bir eril enerji dinliyorsa hayatınızdaki bir dişil enerji burada, bir diğer dişil enerji burada diye hissediyorum. Ama bu enerjiler nasıl çıkacak? Okuma devam ettikçe söyleyebilirim. Burada şimdi Tılsım Kraliçesini söyledik. Toprak elementinden bir kadındır. Annelik enerjisi yüksektir. İşte evine, ailesine bağlıdır. Aynı zamanda maddi olarak da güçlü bir kadın profili çizer. Şimdi şöyle, Dastar'da sakin tavırları olan, yani aslına bakarsanız toprak kraliçesiyle tılsım kraliçesiyle özellikleri tutar. Biraz şöyle söyleyeceğim. Sakindir. Hani sakin tavırları vardır aslında. Hiç acele etmez. Bir şey yapacaksa, bir şeye karar verecekse 5 kere düşünür, 10 kere düşünür. Şimdi o karakterde toprak grubunda bir dişil enerji söz konusu olabilir. Üst üste geldiği için buradaki mevzuyu algılayamıyorum. Şimdi buradan sonra bakalım neymiş. Evet, bir tılsım kralı var. Bu kişi, buradaki eril enerji siz olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de birer toprak grubu olabilirsiniz. Boğa, Başak ya da Oğlak burcu. Ama sizin gitmek istediğiniz bir yol var aslına bakarsanız. Sanki benim algıladığım bu kişiden yol var. Yani o kişiden uzaklaşan bir yol bu. Ve kendi gücünüzü elinize alarak gitmek istediğiniz bir yol. Ya da eğer beni bir dişil enerji dinliyorsa size gelen bir yol sanki bu. Sanki buradaki kişi sizmişsiniz gibi hissettim ama dediğim gibi bu açılımlar özel açılım olmadığı için ben genel yorumluyorum arkadaşlar. Siz oradan size, senaryonuza, hikayenize uyan kısımları kendiniz alın. Şimdi şöyle kılıç kraliçesi var ve Turan var. Şimdi Turan burada zaten direkt karakterimizi veriyor. Turan bugün söylemiştim zaten. Turan ve Dare sanırım. Evet, Dare'ydi. Bu karakterler çok fazla çıktı açılımlarda. Şimdi bu neyin enerjisinde? Turan bağlılık enerjisindedir. Saygılı bir enerji, saygılı bir eril enerjidir. Yani anlaşmaya varabilirsiniz. Olgundur, makuldür. Böyle bir adamdır. Ama burada destenin içindeki anlamı sevdiğin kişiyle buluşma. Ama kılıç kraliçesi bu. Yani buradaki Bir nasıl bir buluşma? Hani duygusal bir buluşma değil bu istek. Duygusal bir istek değil. Şimdi <coughs> buradaki bir şey karar verilmiş olarak gidilen bir yol, bu kişinin gittiği yer ve diğer taraftan emek verdiği ama aldatıldığını düşündüğü kişiye giden bir yol. Burayla alakanız şu: çocuklarınızın annesi olabilir ya da ilişkideki erkek tarafın eşi, çocuklarının annesi olan kısım burası olabilir. Anlattığım eril enerji burası olabilir. Dediğim gibi hayatınızdaki eril olarak alabilirsiniz ya da kendiniz olabilirsiniz. Ama iki tane kadın söz konusu olduğu için bir erilin hayatından bahsediyormuşum gibi geldi bana açılım. Bu niyet ettiğiniz kişi de olabilir. Yani siz İkizler Burcu değilsinizdir ama niyet ettiğiniz kişi İkizler Burcu'dur. Bu da söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada da o kadın enerjisi Mida. Mida da zaten söylediğim gibi böyle bir aldatılıyorum, hani kandırılıyorum hissinde ve kıskanç bir kadın enerjisidir. Yani buradaki kadın diyor ki ben bu kadar bizim ilişkime sana emek verdim ve sen beni kandırdın, sen beni aldattın ya da işte sen beni şüphelendirdin, sen bana yalan söyledin diyen bir kadın enerjisi var. Şimdi erilin yolculuğu da bu kadına doğru gidiyor. Yani aslında sanki şunu anladım ben, buradaki boşanma olabilir bu kişiyle ve aynı zamanda da her şeyin ortaya çıkması, bir seçim yapmak, bunların hepsi tek bir hikayeye bağlı çıktı zaten. Yani burada bu eril enerji İkizler Burcu olabilir ya da buradaki eril enerjinin partneri siz İkizler Burcu olabilirsiniz. Hikaye net. Arada bir kadın daha var. Bu kadınla evli olabilir, henüz boşanmamış olabilir. Çünkü bir takım tilkilikler var. Belki kadına yalan söylüyor olabilir ya da kadın blöf yapıyor olabilir. Bir durum söz konusu. Bir şeyler ortaya çıkmış. Bu eril bir karar vermiş. Yola gitmek istiyor ve güçlü bir yola gitmek istiyor. Hem parasal anlamda hem de duygusal anlamda. Net bir karar vermiş. Net bir karar vermiş. Her şeyini alıp onu aldattığını düşündüğü kadına doğru gidiyor. Hikaye bu. Yani net aslında. Evet. Bakalım dönüşüm tarotumuz ne söyleyecek? Üçlü aşk gibi bir şey çıktı yani burada. Ama tabii ki iki tarafı birden duyulan herhangi bir şey yok arkadaşlar.
Bitmek üzere olan bir şey var sanki. Ya hayatınızda <clears throat> ya da karşınızdaki kişinin hayatında. Bakalım ikizlere. Evet, şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Mesaj kartları da çok net aslında. Buradaki ilahi zamandan bahsetmiştim. Kitap, burada da dua var. Bir şeyler için dua etmiş olabilirsiniz ya da ediyor olabilirsiniz. Meditasyon yapıyor olabilirsiniz. Ve bunlara devam etmeniz gerektiği mesajını verdi. Eğer oraya, karşı tarafa güzel enerjiler gönderirseniz o enerjiler size pozitif olarak geri gelecektir. Dua etmeye, meditasyon yapmaya, artık nasıl yapıyorsanız, ilahiyle aranızdaki güç <clears throat> bağlantı nasılsa o şekilde devam edin. Ve burada ilişkinin değeri ortaya çıkacak ve aynı zamanda da şuna şöyle de yorumlanabilir. Eril enerji, bu ilişkideki eril enerji hangi tarafsa o kendi değerini, kendi hayatının değerini artık biliyor demektir arkadaşlar. Bakalım Rumi ne diyor? Kılıçların yedilisi. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Bu açılıma gelen bir kart. Burada bahsettiğim olay şu tilkilik kartı muhtemelen tabii ki buradaki mesaj direkt verdiğim mesaj değildir. Kılıçların yedilisi. Kılıçların yedilisi hile, hurda, kurnazlık kartıdır aynı zamanda. Dolayısıyla buradaki kurnazlığın mesajını da burada vermek istedi. Burada bir kurnazlık söz konusu. Ya erilin buradaki dişil enerjiye yaptığı bir durum ya da buradaki dişil enerjinin erile yaptığı bir durum söz konusu. Ama her şey ortaya çıkıyor. Yani bu çok fazla uzun sürecek bir durum değil arkadaşlar. Evet, İkizler Burcu. Açılımımız bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.